.com.hey. Aynen /hey. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar araba moduna bakacağız. Kaldığımız yerden. Bir türlü çekmiyor tabi. Bu modu çekebilmek için Free Fire'ı sildim çünkü ya Free Fire'da oynuyorum şimdi, bir şey vermiyor, ödül falan vermiyor. Ona baksanız yeni başlayan bir arkadaşım benden daha iyi şu an yani. Bir de artık oyunu oynamaya oynamaya unuttuk. Oynayamıyorum, toparlayamıyorum ya. Ama bu mod videosundan sonra tabii ki de tekrar geri şey yapacağım. Yükleyeceğim. Kalahari'ye geçse, Kalahari'de bak mükemmel oynuyorum. Ama diğer haritalar zor yani. Ben de diğer haritalar zor. Evet, araba modumuz böyle arkadaşlar. Arabaya bineceğim şimdi. Oy, arabaya bak arabaya. Çalıştırıyorum. Vın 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 vın. Bugün köy bulacağız ama köy neredeydi bilmiyorum. O yüzden arabadan inip hemen bakacağım. Aga köy vardı, nerede ya? Ha, burada.
Evet. Aslında bakın silah modu da yüklesem Minecraft'ta da güzel bir Free Fire oynanır aslında. Şimdi şey var, kamyon var. Ondan sonra çok güzel roleplay yapılır bu arabalarla, biliyor musunuz? Ben şunu çok merak ettim. Ondan sonra şey de çok şey duruyor ya. Tankı da çok merak ettim. O bu da varmış. Ondan sonra başka ne var? Başka ne var? Jet'e de bir bakalım ya. Limuzin var. Tamam. Öyle. Oo, bu fena bir şeye benziyor ha. Ben ama şöyle bin bakalım. Ha, böyle yükseliyor. Değil mi? Evet. Ama bu böyleymiş. O zaman tanka geçelim. Bakalım ateş ediyor mu? Çizgi filmlerdekine benziyor şu an. Ah be, ateş etmiyor ya. Ateş etseydi güzel olurmuş. Ondan sonra Tesla Cybertruck var da çok şey olmuş. Arkada bak, arka detayları zor ama öndeki detayları güzel. Yuvarlak değil bu. Neden bu kadar yavaş gidiyor bu ya? Ondan sonra başka neyi deneyebiliriz? Aslında bunlarla güzel bir rol... Aa bak, roleplay videosu çekebilirim 15 tatilde.
Limuzin. Böyle şuraya koyayım. Yani pek limuzine benzemiyor ama yine iyi yani. İçindeki detaylar falan en azından uğraşmış yani. Yani roleplay'lik için bence güzel. Ama başka şeylik için kötü yani. Yani bunu arka detaylar yani iyi olmuş. Bunun tam bu sefer güzel olmuş bu. Yani araba modlarımız böyleydi arkadaşlar. Yani bu kadardı. Merak ettiğiniz herhangi bir araba varsa yorumlara yazabilirsiniz. Mesela bu. Yani merak ettiğiniz arabalar varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Onları da deneyebiliriz. Şu çok güzel duruyor. Uy, uy yapmış bu arada. Yapmış. Aa, yerim yok. Ama güzel duruyor. Mükemmel. Yani modlarımız böyleydi arkadaşlar. Bir de buna vurabilmek çok iyi. Aa, az canı varmış bunun. İyi vurayım bari. Yani mod böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki mod videosunda görüşmek üzere. Bay bay.